Evet. O önceki videomun girişini yapmak istemedim. Bugün yine az önce attığım videonun, yani az önce yüklediğim, yüklenen videonun ee, şeyini yapacağım. Bugün yaptığım az yaptığım iPad'imi bozacağım, yırtacağım, kağıt. Şimdi yapıyorum. Hadi bakalım. İlk ilk kırışımı yapıyorum. Cız. Şimdi böyle yapıyorum. Dört parçaya da bölüyorum. Şimdi böyle bölüyorum. Şimdi çok bölüyorum. Şimdi böyle bölüyorum. Çok uzun olmayacağını düşünüyorum. Kısa video. Ve yine, ve yine kıracağım. Yine kır. Yine kır. Paramparçık. Hikaye tableti. Ve bunu çöp ve bunu yiyorum. Şaka yemiyorum ve çöpe atıyorum. Hemen gidip çöpe atacağım. Evet. Evet, inanmayanlar için söyleyeyim, attım. <laughs> Burada da neyim var? Tabii ki önceki videoda söyledim. Samsung'um var. Çok güzel bir şey. Evet. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay. Whee!